Kolay Arapça dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sizlere marife ve nekre nedir? Bunu anlatacağım. Bu konu oldukça önemli. Özellikle isim cümlesi kurarken ve diğer bazı konularda da marife ve nekreyi bilmek gerekiyor. Şimdi Arapçada isim, şöyle yazalım. Marife ve nekre diye ikiye ayrılır. Şu şekilde çizelim. Burası marife olsun. Marife ne demek? Bilinen. Nekra ise bilinmeyen. Bilinmeyen. Önce nekrayı bir açıklayalım sizlere. Nekra bir benzeri İngilizce'de de var. Mesela E ve N artikelleri. Mesela student, a student dediği zaman herhangi bir öğrenci, an apple dediği zaman herhangi bir elma, an egg dediği zaman herhangi bir yumurta, mesela a doctor dediği zaman herhangi bir doktor. Yani İngilizce'deki e ve n buradaki nekra yerine geçerken oradaki the kelimesi ise marife yerine geçmektedir. Şimdi nekra ile ilgili bilmemiz gereken, nekra kelimeler genellikle sonuna tenvin alır. Alır. Fazla bir özelliği yok. Sadece bu. Mesela racülün. Ne demek racülün? Şöyle yazalım. Herhangi bir adam. Yani bu adamın kim olduğunu biz bilmiyoruz. Mesela Yasin suresinde 2. sayfada Estaizu billah ne diyor? Ve ca'e raculun min aksal medineti yes'a. Şehrin uzağından bir adam koşarak geldi. Burada racülün geçiyor. <coughs> Yani racülün demek bilinmiyor. Yani bu adam kimdir, adı nedir, nerelidir, bunun hakkında hiçbir bilgi yok. Sadece bir adam olduğu biliniyor. Racülün herhangi bir adam. Özellikleri, sıfatı kimdir, nerelidir, kaç yaşındadır bu bilinmiyor. Yine mesela şöyle yazalım. Herhangi adam, herhangi bir adam.
Adam. Evet, mesela tabibün herhangi bir doktor. Doktor ama nerede olduğu belli değil. Tabibün herhangi bir doktor demektir. Şimdi marife isimlere geçelim. Marife, 6 çeşit marife var. Şuradan başlayalım. Mesela birincisi nedir? Şöyle yazalım. Başına el takısı alır. Marife bir isim. Elif lam takısı. Bir kelime gördüyseniz başında elif lam takısı varsa bu kesinlikle marifedir diyeceğiz. Mesela burada racülün ne demekti? Herhangi bir adam. Er racülü dersek bilinen bir adam olur. Tabibün ne demekti? Herhangi bir doktor. Et tabibu dersek o zaman bilinen bir doktor olur. Tabi bir ismin başına el geldiği zaman sonundaki tenvini düşürür. Yani başına el aldığında tenvin düşer. Raculun er racülü. Tabibun et tabibu. Selamun es selamu. Mesela çoğu bunu bilmez. Esselamun aleyküm der. Esselamun aleyküm olmaz. Ya selamün aleykümdür ya esselamu aleykümdür. Başına el geldiği zaman el takısı sonundaki tenvini düşürür. İkincisi, şöyle yazalım. İkincisi özel isimler. Bütün özel isimler marifedir. Neden? Adı üstünde özel isim. Kimden bahsettiğimizi biliyoruz. Mesela diyelim ki Ahmedü. Ahmet'i biliyoruz kimden bahsettiğimizi. Herhangi bir Ahmet değil. Herhangi bir Ahmet şeklinde değil bu. Ahmedü. Mesela bu Ahmet. Aliyyün. Mesela Ali. Ali dediğimiz zaman bu bilinen bir isimdir. İşte İstanbul, Türkiye gibi şehir isimleri. Bütün marife isimler. Mesela kız ismi Hadicetün. Bu isimler nedir? Özel isimler marifedir. Çünkü zaten özel isim bir varlığın ismi olduğu için, tek bir varlığın, ondan dolayı biliniyor anlamında marifedir. Üçüncüsü zamirler. Zamirleri biliyorsunuz. Parmak çekiminde defalarca göstermiş idik. Şimdi zamir ne demek? İsmin yerini tutan kelimelerdir demiştik. Arapçadaki zamirleri hüve, hüma, hum, hiye, hüma, hunne, ente, entüme, entüm, enti, entüme, entüne, ene, nahnu şeklinde önceki derslerimizde anlatmış idik. Özellikle birinci videomuzda 14 tane zamir var idi. Her bir parmak boğumuna bir tane gelecek şekilde. Şimdi burada hüve dediğimiz zaman biz o erkek diyoruz. Hüma o iki erkek, hüm o erkekler. Hiye o bayan, o.
Huma o iki bayan, hünne o bayanlar. Ente sen, entüma siz ikiniz, entüm sizler. Enti sen, entüma siz ikiniz, kız yani. Entünne sizler, bayan, ene nahnu. Bütün bu zamirler marifedir, özel isimdir. Yani mesela kul huvallahu diyoruz. Bakın huve Allahu, o Allah'tır. Huve, huve nedir burada? Zamir Allah'ın yerine geçtiği için, yani ismin yerini tuttuğu için diyelim biz. O Allah derken huve burada veya Ahmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe kimin yerine kullanılırsa gelsin, buradaki zamirler nedir? Marifedir. Zamir gördüğümüz zaman hüve, hiye, ente, yani çekimde mutlaka bunların hepsini bileceğiz. Yani burada 14 tane çekim var. Bütün zamirler gördüğümüz anda zamirlerin marife olduğunu bileceğiz. Dördüncüsü işaret isimleri, ismi işaretler isimleri. Bunlar da marifedir. Ne demek? Mesela hâze, bu yakın için. Hâze bu. Hâzihi kız için, bu yakın anlamında. Mesela hâze veledün, bu bir çocuktur. Hâzihi bintün, bu bir kızdır dediğimiz zaman buradaki hâze ve hâzihi bilinen bir şeyi işaret ettiği için marife olmuş oluyor. Yine mesela uzak için kullanılan zâlike. Elif, la, mim, zâlikel kitabı diyor. Dikkat edin. Zâlikel kitabı. Buradaki uzak için, yani şu anlamında ismi işarettir bu da. Yine uzak için tilke. Tilke Kur'an-ı Kerim'de geçer. Tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet ve lekum ma kesebtum diye tilke derken burada uzak için kullanılan bir işaret ismidir. İşaret ismidir. Şöyle düzeltelim. Dolayısıyla bütün ismi işaretlerde marifedir diyebiliriz. Şimdi sonuncusuna, beşincisine geliyoruz. Beşinci şöyle yazalım. Sonuncu altıydı. Mesela marifeye muzaf olan, ne demek bu? Marifeye muzaf olmuş. Tamlama olan nekra isim. Bu da marifedir. Ne demek bu marifeye muzaf? Mesela Babul beyti diyoruz. Bab burada başında el olmadığı için nekra, ne kapısı belli değil. Ama <coughs> babül beyti dersek o zaman ne olur? Bilinen bir evin kapısı oluyor. Babul beyti. Dolayısıyla ev bilindiği için kapı da biliniyor. Yani bilinen evin bilinen kapısı oluyor. Dolayısıyla buradaki babı marifeye, yani marife el, şu el beyt, şu marifedir. Muzaf olduğu için, tamlama olduğu için ne olmuştur? Bu da marife olmuştur. Babül beyti derken bu ne demek? Evin kapısı dediğimiz zaman o da bundan marifelik almış gibi düşünebiliriz. Mesela kalemu aliyyin. Kalem burada nekradır. Hangi kalem bilmiyoruz. Ama aliyyin dersek iş değişiyor. Ali'nin kalemi dediğimiz zaman Ali bilinen bir kimse olduğu için Ali'den dolayı kalem de marife olmuş oluyor. Son olarak ismi mevsuller. Ellezi mesela ellezi, elleti kız için. Aynı şekilde bunun ellezani, elletani, ellezine, yani Kur'an-ı Kerim'de çok geçer ellezine diye. Ellevati kızlar için aynı şekilde bunlar da ismi mevsuller. Yani belirli bir ismi gösterdiği için bunlar da marife sayılmaktadırlar. Evet, bugünkü kısa dersimizde sizlere Arapçada isimin nekra ve marife olarak ikiye ayrıldığını, nekra isim nedir, marife isim nedir bunları anlatmış olduk. Dersimizi burada bitiriyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.